Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzeller güzeli olan Hande Erçel dün Magnum gecesine katıldı. Hande Erçel'in bu gönderileri Instagram'da artık milyonlarca beğeni aldı. Hande Erçel'in fanları ise bu fotoğrafları görüp hemen edit yapmaya koştu. Hande Erçel bu güzelliğiyle Magnum gecesinde herkesten farklandı ve seçildi. Hande Erçel'in bu güzelliği herkesi büyüledi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. İyi seyirler diliyorum hepinize.